Merhaba Umut.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davetin için.
Şimdi iş dünyasında işe alım süreçlerinde özellikle zaten işte bizim yıllardır konuştuğumuz bir takım beceriler, yetkinlikler vardı. Ama biz bunları hep işe girdikten sonra e, kişilere anlatıyoruz. İşte dahil olduktan sonra çalışanlara bu konuda eğitimler verebiliyoruz. Ya da bir mülakat sürecine dahil olmadan önce işte adaylar bu noktada kendilerini geliştirmek isteyebiliyorlar. Ama öncesinde hiç aslında bu konulara eğilmiyoruz. Kent Orman Yaşam Atölyesi bence tam da burada fark yaratıyor. Çünkü üniversite öğrencileriyle birlikte yapılan bir proje. Biraz bu projenin detaylarını dinleyebilir miyiz?
Çok teşekkür ederim. Ee, senin giriş konuşmanda hem World Economic Forum'un sonuçlarını dinleyince hem Gartner'ın araştırmasını verdin. Ee, ne kadar doğru yolda olduğumuzu da görmüş olduk. Ee, bizim bu eğitimimiz aslında hem kentler için hem de gençler için e, tam geleceğe yönelik çok iyi hazırladığını da bir kez daha e, görme şansı oldu. Çok teşekkür ederim. Şimdi multidisipliner mekansal planlama eğitim benim üzerinde birkaç yıldır çalıştığım bir eğitim. Eğitimin amacı da tam da bu e, söylediğin araştırmalarda çıkan sonuçlar gibi e, disiplinler arası işbirliğini sağlayarak bizde dört meslek üzerine kurgulandı bu eğitim. Bunlar şehri bir şekilde ya direkt tasarlayanlar ya da katkıda bulunanlar. Şehir bölge planlama, mimarlık, peyzaj mimarlığı ve orman mühendisliğinde okuyan üniversite öğrencilerinin içerisinden seçilen öğrencilerle meslekler arası görünmez sınırları kaldırarak kolektif çözüm üretme pratiklerini geliştirecek, eleştirel düşünme becerilerini güçlendirecek, bağlamsal farkındalıklarını artıracak bir eğitim modeli. Ee, dediğin gibi bu model hem gençlerimizi bu aranan yetkinlikler açısından yetiştiriyor, hem de günümüz dünyasında kentlerin artık gerçekten karşı karşıya kaldığı çözülmesi çok güç problemlere de yenilikçi yaklaşımlarla çözüm üretebiliyor. Çünkü bizim eğitimimizde akademinin ötesinde uygulamacılar, sivil toplum örgütleri, yerel yönetimlerin de özellikle bu son eğitimimiz bu konuda çok başarılı oldu. Onların da katıldığı bir eğitim modeli ve öğrencilerimiz bu eğitimin sonunda tamamen gerçek hayatta mekansal yaşanan bir soruna çözüm üretecek şekilde proje üretiyorlar. Ee, ilk eğitimimizi Ankara'da yapmıştık. Yine sen bize bu şansı vermiştin. Evet, ekranda da bu eğitimde öğrencilerimizin ürettiği projeleri görebilirsiniz. Burası Girne, Kıbrıs. İkinci eğitimimizi de Girne, Kıbrıs'ta hem Doğu Akdeniz Üniversitesi Kentsel Araştırma ve Geliştirme Merkezi hem Girne Belediyesi hem de e, Şehir Plancıları ve Mimarlar Odası'nın, Kıbrıs Türk Mimar Mühendisler Odaları'nın e, katılımı ve işbirliğiyle yaptık. Burası yirmi Temmuz Stadyumu'nun olduğu bölge. Belediyenin e, proje üretmeyi istediği bölgeydi. E, beş gün çok yoğun bir eğitim oldu. Araziyi birlikte ilk gün ziyaret ettik. Sonra sabah dokuz, akşam e, yedilere sekizlere kadar uzanan hem teorik hem e, stüdyo dersleri ve tabii ki çok sayıda onlarca eğitmenle beraber eğitimimizi gerçekleştirdik. Teşekkür ederim Umut. Bunun duyulmasına ve böylesi bir yenilikçi modelin herkesle paylaşılmasına da olanak tanıdığın için.
Şimdi işe alım tarafında şöyle ben e, hani bugüne kadar